Bursa'nın İnegöl ilçesinde ayı paniği yaşandı. İlçe merkezine inen ayıyı görünce şok olan vatandaşlardan bir kısmı kaçarken bir grupta ayıya saldırdı. Yaklaşık 3 saatlik kovalamacanın ardından ayı uyuşturucu iğneyle etkisiz hale getirildi. Bir süre sonra yeniden ayaklanan ayı bu sırada bir zabıta memurunu yaraladı. Yaralı zabıta memuru hastanede tedavi altına alınırken yeniden kendinden geçen ayı ise görevlilere teslim edildi.